Merhaba, ben Nihan. Dünya Yedik kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte vegan mayonez yapacağız. Adı üzerinde vegan mayonez, yani içerisinde yumurta yok. Onun yerine yumurta ikamesi olarak aquafaba kullanıyoruz. E, aquafaba en basit şekliyle nohudu haşladığınız su. Nasıl hazırladığımızı da açıklamalara bırakıyorum. Oradan da linke tıklayarak nasıl hazırlandığını görebilirsiniz. Ben şimdi neler kullanacağımı size kısaca özetleyerek başlayayım. Söylediğim gibi aquafabamız var. E, aquafabanın üç katı e, kadar da ayçiçek yağımız var. Burada e, özellikle zeytinyağı kullanmamanızı tavsiye ederim. Yoksa böyle daha acı, mayoneze benzemeyen bir tat ortaya çıkacaktır. Siz de mutlaka bir kokusuz sıvı yağ tercih edin. E, limonum, çok az şekerim ve hardalım var. E, ben hardalımı da kendim evde hazırlıyorum. Oldukça basit. Eğer siz de evde hazırlamak isterseniz onun da linkini açıklamalara bırakıyor olacağım. Sadece bu kadar malzemeyi karıştırarak bir mayonez yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi malzemelerimi karıştırmak için derince bir kavanoz aldım. El blenderından faydalanıyorum. Malzemeleri sırayla kavanozuma ilave ediyorum. Aquafabam, sıvı yağım, bir parça şeker, limon suyu ve son olarak da bir tatlı kaşığı kadar hardal. Şimdi el blenderımızı alıyoruz ve umarım bu sihri gerçekleştirerek bir vegan mayonez elde ediyoruz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi enfes bir vegan mayonezimiz oldu. Hadi onu kaba alalım. Gördüğünüz gibi nohut suyundan enfes bir vegan mayonez elde ettik. E yaptık. Ben niye hala buradayım? <laughs> Çünkü bu sefer farklı bir şey deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi ben siyah nohutla da bir sürü meze, işte et, benzeri bitkisel etler, peynirler yapıyorum. Dolayısıyla ben sürekli siyah nohut da haşlıyorum. Onun da suyu var. Bu sefer de bakalım bu nohut suyuyla nasıl bir mayonez elde edeceğiz diye ilk kez sizin karşınızda deniyorum. Bu sefer içeriği biraz değiştirdim. Ee, şeker yerine dövülmüş sarımsak kullanacağım. Limon yerine beyaz sirkem vardı. Şimdi hep birlikte bakalım ee, siyah nohut suyundan, bu aquafabadan nasıl bir vegan mayonez elde edeceğiz.
Şimdi yine derin kabımı aldım. Siyah nohut suyumu ekliyorum. Hepsini tek tek ilave edeceğim. Bu arada köpürünce bu siyahlık kalmayabilir de. Belki çok hafif bir renk verir, bilmiyorum. Deniyoruz. Sıvı yağım, sarımsaklarım, sirkem ve en son hardalımı koyuyorum ve karıştırmaya başlıyorum. En kötü ne olabilir ki, fazladan bir vegan mayonezim daha olur. Çok güzel bence. Hadi başlayalım. Rengimiz biraz açıldı ama bence hala farklı. Onu da kabımıza alalım. Bir de sarımsak koyduğumuz için inanılmaz kokuyor. Bence dip sos olarak bile kullanabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi birbirinden lezzetli ve inanılmaz pratik vegan mayonezlerimiz hazır bile. Bundan sonra ne yapmıyoruz? Nohut sularını kesinlikle atmıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dilerim siz de evde kendinize vegan mayonezler hazırlarsınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz bizi Dünyayı Yedik Instagram hesabından da takip edip hazırladığınız mayonezlerle bizi etiketleyebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gel şöyle. Sana sadece birisini vereyim. <laughs> Zoe sen de mi? Beni hep bekliyorlar. Ne zaman ki yemek yiyorum hemen geliyorlar. Ben bir daha tadına bakarak ama söylemek istiyorum fikirlerimi. Gerçekten hiçbir farkı yok ama ev yapımı olduğu için herhalde inanılmaz lezzetli. Gel şöyle. Zoe gel. Hadi sen de eksik kalma. Buna da bakalım. İkisi de çok hoş ama farklı bir tarif denemek isterseniz içine bence sarımsağa da bir şans verin. Al. <laughs> Böylelikle patateslerde veya patates cipslerinizde değişik bir aroma elde edeceksiniz. Evet, bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.